Herkese yeniden merhaba. Şimdi burada aslında kozmetik alışverişi olacaktı ama pek bir şey almadım bari. <laughs> Hiçbir şey almadım hatta. Ee, şu ayakkabıları göstereceğim. Bunları ben Pull and Bear'dan aldım altı yüz lira gibi bir şeye ve çok iyi çıktı. Şık. Heh. Çok iyi çıktı. Bayağı ağır ayakkabılar yani, sağlam. Ve numarası falan tam geldi. Yazın giyilir. Yani altı yüz liraya ayakkabı bulmak çok zor. O yüzden çok beğendim. İkinci olarak tatile gideceğim için Nivea'nın elli faktörlü güneş kremini aldım. Şey, vücudum için. Bu bir ihtiyaç alışverişiydi. Sonra e, N Y X, N Y X değil, N Y X'in e, <laughs> glosslarına benziyor bu şişe. W yedinin bu hmm, dudak yağını aldım. Nihan'da, Nihans'ta görmüştüm. E, kullanmadım henüz. Ben aslında koyu rengini, kırmızısını almaya gitmiştim Eve Shop'a ama kırmızısı yok. Kalmamış hiçbir yerde. O yüzden bu rengini aldım. Böyle bronz, şeftali ile kahverengi arası bir renk. Daha sonra bir takıcıdan bu yüzükleri aldım. Diğeri nerede? Ha, şurada. Biri böyle çiçekli. Bunlar böyle parlak, çoklu. Şu da böyle sarılarını beğendim. Yani çok sarı olan takılardan hoşlanmıyorum ben, sapsarı olanlardan. Daha önce kolyelerde söylemiş olmam lazım. Bunların böyle sarılıkları falan hoşuma gitti. Şunlar da böyle takılır diye düşünüyorum. Sonra şu akıllı saatimi göstereyim. Xiaomi'nin bir modeli. E, merak eden olursa aşağıya yazarım. Bu bir akıllı saat. E, telefona bağlanabiliyor. İşte kalp atışı, stres falan ölçebiliyor. E, bin üç yüz liraya aldım ben. Şu anki fiyatı nedir bilmiyorum. Muhtemelen hemen hemen aynıdır. Mesajlarınızı gösteriyor. Aramayı gösteriyor ama buradan açamazsınız. Vesaire, böyle bir akıllı saat aldım. Ben biraz şık bir şey istiyordum. Saat istiyordum. Sonra dedim ki madem şık olacak, biraz para vereceğiz, bari akıllı olsun. Böyle spor rutininizi falan kaydedebileceğiniz bir akıllı saat. Sonra Penti'den bu küpe setini aldım. Bu set aslında çok güzel fotoğrafta ama burada <laughs> güzel görünmüyor. Bir saniye. Şimdi poşetinden çıkarınca şöyle görünüyor.
Evet. Fenty'den hiç takı almadım daha önce. Umarım hızlı kararmaz. Bayağı beğenerek aldım. Evet, sanırım bu kadardı. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Peki benim gloss'u göstermeyi unutmam. Vedalaştık ama tekrar geldim. Maybelline'in glosslarından şu kamera beni sinir etti. Koyu renk olanı aldım. Bunun rengi on altı Rust. Netlersin inşallah bir gün ya. Olsun. Acele etme yani. Bu arada arkada e, pervanenin e, vantilatörün sesi geliyor olabilir size. Yapacak hiçbir şey yok. Çok sıcak. Bunun rengi çok güzel. Bir bakın. Kimde gördüm ben bunu? Ya Nihan'da gördüm ya Duygu Özaslan'da gördüm. Neden netlemiyorsun? Sinir ettin beni. Evet, çok şükür. Rengi de böyle. Tekrar bay bay.